Kurullarına toplantımıza destek verdiği için de çok teşekkür ediyorum. Efendim, burada bugünkü toplantıya başlamadan önce bir teşekkürümü de şehrimize yapmak istiyorum. Kültür Müdürlüğümüz, Mesir'i Tanıtma Derneğimizin de katkıları olduğu için şehrimizin tanıtımına ve toplantımıza destek verdiği için onlara da ayrıca teşekkürü bir borç biliyorum. Ve son teşekkürüm de bu toplantımızın gerçekleşmesinde büyük emeği geçen Astellas İlaç firmasının tüm Ege bölgesi çalışanları ve kısaca Volkanlar, sevgili bölge müdürümüz Metin Bey'e de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Efendim, bu toplantımızın e, bir ve en önemli amacı da aramızdan emekli olarak ayrılan, kliniğimizin en baş yıllarından beri hep çalışmış, birlikte olduğumuz sevgili abimiz Profesör Doktor Murat Lekili'nin onuruna gerçekleştirmiş olmamız. Onu mutlaka söyleyeceği şeyler vardır ama buraya davet etmeden önce arzu ederseniz Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşları adına bir saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Korkma sönmez bu şafaklarda yüksel al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak o benim milletimin.
Yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir güne bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, hakka tapan milletimindir istiklal. Evet, sevgili Murat abim, seni e, dinlemek için buraya davet ediyorum.
Efendim, herkese günaydın. Ee, dilim tutuluyor. Böyle konuşmakta çok zorlanıyorum. Onun için kusura bakmayın. Ee, böyle bir şeyi yaptığı için sevgili Talha'ya, sevgili Gökhan'a e, çok teşekkür ediyorum gerçekten. Çok vefa örneği bu. Bana burada bir prostat kanseriyle ilgili bir konuşma verseydi çok daha rahat ve huzurlu konuşurdum ama e, bu çok farklı bir durum. Hepinize Allah nasip etsin diye söylemek istiyorum. E, ben tabii bilimsel bir şey söylemeyeceğim size. Birkaç tane resim toparladım geldim. E, belki hepimiz bir şeyler hatırlayacağız, göreceğiz, eğleneceğiz diye düşünüyorum açıkçası. E, ben nasıl değiştireceğim bunu? Şeyle mi? Şununla mı? Hı. Evet. Hep böyle şeyler yaşadık buradayken ben. Ee, üniversitenin içinde çeşitli toplantılarımız oldu. Çeşitli birlikteliklerimiz oldu. Ee, Talha en ya en kardeşim benim. Ee, birlikte çok güzel günler yaşadık. Çok güzel şeyler yaptık burada. Ee, Celal Bayar Üniversitesi'deki günlerimi her gün aşağı yukarı bir vesileyle anıyorum. Bu, buradaki arkadaşlarımı özel olarak koydum. Bunlar benim devre arkadaşlarım. Hacettepe'de ihtisas yaptığım sırada aynı dönemde, hani derler ya, aynı yatakta yattık kalktık neredeyse. Ee, tanıyorsunuz tabii ki. Talha'nın böyle de bir keyifli tarafları vardır. Böyle puro filan içer ara sıra. Biz de orada bir şey çözüyoruz ama nedir ben de hatırlayamıyorum şimdi. Bunlar da benim Hacet, e, buradaki Celal Bayar'daki can dostlarım. E, biz kendi aramızda isim koymuştuk. C, C, Cibü Severler adını koymuştuk kendimize. Cibü yani Celal Bayar Üniversitesi Severler diye. Hepsi çok can dostlarım benim.
Bu da sevgili kardeşim Çağ. O da keyifçidir. Böyle şey içer. Evet, kahveyle konyak içiyor. Bu da Cemil. Cemil Uygur'u tanırsınız. Onun da böyle hevesleri var. Beraberken ille benim şundan bir resmimi çek abi demişti. Bu da sevgili kardeşim Ceyhun. O da e, burada beni kucaklayan kardeşlerimden bir tanesi. Biz İzmir'e geldiğimizde tabii yabancıydık. İzmir bizim için çok şeydi. Bu ayrı bir yerdi. Benim İzmir'le hiçbir bağlantım yoktu ama buraya geldikten sonra hep böyle de- değerli kardeşlerimle bir arada olduk. Bu da bizim eski bir önceki dönemden kalma şey, e, hocamız Coşkun Büyüksu'yu tanıyorsunuz. Benden önce de ona bir onur. <laughs> O, o, onu da ondan karısına santa, şantaj olsun diye çekmiştik. E, pek kale almadılar. <laughs> dokuz Eylül'ün değerli hocası İlhan Çelebi, o da benim ciddi kardeşim. Yaşar abim, Yaşar abimi tanıyorsunuz, Yaşar Bedük. Ondan da çok hukukumuz oldu çeşitli yerlerde. Bu da Ferru abim ve Uğur Altuğ. Bir yerdeyiz. Bir kongre herhalde. Burada da Ferru abiyle şey hallediyoruz, bir sorun hallediyoruz. Ege Üroloji Derneği'nin sorunlarını konuşuyoruz. Öyle ciddi boyda. Oktay da oradan laf ediyor. Yine bir yerde kongredeyiz. Galiba. İbrahim abim var orada. Oktay var. Ee, yanımdaki değerli kardeşim Kadir Baykal Paşa. Ziya hocamı da anmadan edemeyeceğim yani. Şimdi Obama'nın doktoru. Böyle bir şey oldu. Ee, bu da şeyde, nerede? Berlin'de. O elimdeki şeyi yanlış anlamayın. Şey, e, ne der? Protez falan değil şey. E, sosis. Evet, yine hep beraberiz. Burası da Berlin zannediyorum. Evet. Hep buralara gittik geldik işte. Ondan sonra Talha'yı evlendirdik. Değerli eşi. Ee, Reşit Tokuç'u biliyorsunuz İstanbul'dan. Bu da hep beraber nerede? Kıbrıs'tayız. Feridun abimin ayrı yeri vardır yanımda. Çok sevgili abim. Evet. Sümer Baltacı kardeşim. Ee, yine bir yerde hep beraberiz. Sinan.
Ya dünya görüşümüzden de fedakarlık etmedik açıkçası. Bu da böyle bir adamın yanındayız. Sonra evlendik. İkinci evlilik. Yüzünü göstermiyor mahsustan. Sonra ben şiir yazması pek bilmiyorum ama işte bir yerden çaldım bunu. Nietzsche'nin Salome, sevgilisi Salome'ye gönderdiği bir mektup. Müsaade ederseniz okumak istiyorum. Öyle bir hayat yaşıyorum ki cenneti de gördüm, cehennemi de. Öyle bir aşk yaşadım ki tutkuyu da gördüm, pes etmeyi de. Bazıları seyrederken hayatı en önde, kendimi bir sahnede buldum, oynadım. Öyle bir rol vermişler ki okudum okudum anlamadım. Kendi kendime konuştum bazen evimde, hem kızdım hem güldüm halime. Sonra dedim ki söz ver kendine. Denizleri seviyorsan dalgaları da seveceksin. Sevilmek istiyorsan önce sevmeyi bileceksin. Uçmayı seviyorsan düşmeyi de bileceksin. Korkarak yaşıyorsan yalnızca hayatı seyredersin. Öyle bir hayat yaşadım ki son yolculukları erken tanıdım. Öyle çok değerliymiş ki zaman, hep acele etmem bundan anladım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Evet, ben e, toplantımıza başlamadan önce Üroloji Cerrahi Derneği Başkanı Sayın e, Profesör Doktor Serdar Tekgül Hocam'ı konuşmasını yapmak üzere buraya davet ediyorum. Buyurun.
Çok değerli Murat abim, çok sevgili meslektaşlarım, e, Ürolojik Cerrahi Derneği çatısında bir birliktelikte tekrar birlikte olmaktan duyduğum heyecanı ve mutluluğu ifade ederek başlamak istiyorum. Vallahi İstanbullular için nasıldır bilmiyorum ya da başka şehirde ama Ankaralıların için Ege'ye gelmek bir keyiftir. O iklimi ama daha önemlisi şu resimlere de yansıyan o samimi, sevgi dolu, hayatı yaşayan tarzı her zaman bizleri atrakte etmiştir. Buraya gelmekten mutluluk duymuşuzdur. Benim bir ayıbım var yalnız. Bu Manisa Üroloji Günlerine benim pek katılma olanağım olmadı. Ya yoğunluktan ya da beni ilgilendiren konuları siz çok sevmediniz burada. Belki ondandı. Ama Talha bana telefon edip geçen sene de gelmedin ha, bu sene gel dediğinde aslında oradaki kilit kelime Murat Lekili oldu. Ee, Murat abimle bizim çok eski bir dostluğumuz var.
Şu salonda tanıdığım yüzlerde herkes, herkesten önce tanıdığım kişidir Murat abi. bin dokuz yüz seksenli yılların öncesinde ben İstanbul'da kolejdeyken, e, orada o zaman çok sevgili arkadaşım, bir kısmını tanır, Doktor Ömer Kalaycı, şimdi Hacettepe Pediatri'dedir. Ankara'ya beraber gelirdik tatillerde, yatılı okuyorduk İstanbul'da. Ankara'ya geldiğimizde konuşmaktan özellikle benim çok keyif aldığım iki kişi vardı. Biri Ömer'in abisiydi. Cem Kalaycı, şimdi Marmara Üniversitesi'nde gastro profesörü. Biri de Murat Lekili. Murat Leki de Ömer'in dayısının oğludur. O geldiğimizde o konuşmalarda biz tıba girmek istiyoruz. Ee, Cem abiyle Murat abi de Hacettepe Tıp Fakültesi'nde okuyorlar. Bizim için rol modeller, hep onları dinlerdik. Ve girdik tıp fakültesine. Ee, o süreç içinde bu birliktelikler zaman zaman devam etti. Ve ben dördüncü sınıf okuyorum. Stajları bitirdik, büyük stajları. Çok zor olmadı dahiliyeci olmadığımı anlamak o stajlar süresinde. Sonra Murat abim de sanıyorum mecbur hizmet zamanlarıydı. Hacettepe Üroloji'ye başvurmayı planlıyor ya da sınava hazırlanıyor, öyle bir şeydi. Belki hatırlarsınız, belki hatırlamazsınız. Siz de çok uzun bir konuşma yaptık. O büklüm sokağa bakan camın önünde. O konuşmada bana ürolojiyi anlattınız. Ürolojinin ne kadar iyi bir bilim dalı olduğunu, Hacettepe'de üroloji yapmanın ne kadar keyifli olabileceğini, ne kadar iyi bir eğitim alabileceğimi falan. Ve ben öyle etkilendim ki o konuşmadan, cerrah olmaya karar vermiştim ama ne olacağımı bilmiyordum. Ve o sene yazın bir şekilde ayarlayıp İngiltere'ye üroloji stajı yapmaya gittim ki daha ben ürolojiye gitmemiştim Hacettepe'de. Dolayısıyla benim ürolojiye adım atmamdaki kişisinizdir Murat abi. Bu Murat abim derken abi kelimesi hakikaten bence çok önemli bir kelime. Murat abi bu kelimeyi tam anlamıyla içini dolduran bir kişidir. O sevgiyi, samimiyeti, kişiselliği bir yana bırakan şefkati her zaman ben Murat abimle olan bu ilişkilerimde e, hissettim. Murat abi ürolojiye girdi. Bizim şansımız o, o dönem mecbur hizmet atlayıp biz de ihtisasa başlayabildik. Ben de Hacettepe Üroloji'ye girdim. Girdiğimde Murat abi benim kıdemlimdi, ben çömezdim. Ya binlerce anı var ama binlerce anının bir özeti var. Murat abinin abiliğini hiçbir zaman unutamam. Biraz bana da torpil geçmiştir. Ee, benim arkadaşlarım burada mı bilmiyorum, şimdi göremedim. İlhan, Adil ve Ahmet Şahin. Ee, oralarda sanki biraz torpilliydim. Şimdi itiraf edebileyim. Onlar e, o zaman çok belli değildi. Belki farkındaydılar ama bir gün unutmuyorum. Böyle bir dağınık bir gün. Akşam vizitinden önce, hatırlar mısınız bilmiyorum. Dolma, sen bir yorgun görünüyorsun. Seninle bir işimiz var deyip alıp beni götürdünüz. Ben ilk üreter taşı ameliyatımı yaptım o akşam.
Çok keyifli anlardı, çok mutlu anlardı. Ee, <clears throat> sizlerden aldığımız abilik bizler için çok değerliydi. Ee, benim hayatımda bu kadar rol aldığınız, beni etkilediğiniz için size minnet borçluyum Murat abi. Ama Murat abiler çok aslında bizde. Murat abilerdir bu camiayı bu hale getiren. Murat abilerdir sevgiyle, samimiyetle abilik yapan, gençlerin yolunu açan. Murat abilerdir aslında bu kadar zorluklardan sonra Ürolojik Cerrahi Derneği gibi bir yapıyı oluşturan. Bu yapı bugün birçok kişinin gıptayla baktığı, bizim dışımızdakilerin bile gıptayla bakarak ne hale geldiğini gördüğü ve gıpta ettiği bu dernek yapısı Murat abiler gibi abilerimizin ve sizler gibi genç kardeşlerimizin birlikte çalışmasıyla, samimiyetle ve bilimi ve mesleği ön plana çıkararak geldiğimiz noktadır. Onun için size ve sizin gibi bütün abilerimize o samimiyetle gösterdikleri destek için teşekkürü borç biliyorum. Bizim geldiğimiz bu başarı, bu başarının ne olduğunu anlatmayacağım. Hepiniz biliyorsunuz, yaşıyorsunuz. Ee, lütfen derneğimizle ilgili eğer az ilgilendiyseniz dernek masamıza uğrayın, web sitemize ulaşın. Bütün bu ürünlerimizi yapabilmemizin bir tek sebebi varsa bu birliktelik ve herkesin ayrı ayrı gösterdiği destektir. Bu noktaya gelmemiz hep bu birlikteliğin sonucu olacak ve çok daha inşallah hep birlikte ileriye gideceğiz. Ve dışımızda kalmış olanlara da çok net bir mesajım var. Bu birlikteliğin içine çağırıyorum onları. Bu birlikteliğin içinde Türk ürolojisini çok ileriye götürmeye hazırız, varız. Murat abi iyi ki vardınız, iyi ki varsınız ve iyi ki var olacaksınız. Saygıyla eğiliyorum.